Şu sıralar Aslı Enver'in eski sevgilisi Murat Boz ile barıştı haberleri magazin gündeminde dolaşırken yeni bir aşk haberi magazin gündemine bomba gibi düştü. Aslı Enver hakkında Söylemezsem Olmaz programında Serenserengil ve Arto, Aslı Enver'in Cem Akçaylı ile sürpriz bir aşka yelken açtığını iddia etti. Serenserengil, Cem Akçaylı'nın Nişantaşı'nda ünlü bir kafesi olduğunu, birkaç aydır Aslı Enver'le görüştüklerini duydum. Hatta ilişkileri oldukça ciddiymiş dedi. Aslı Enver ise çıkan bu aşk haberi hakkında herhangi bir açıklama yapmadı.